Selamlar, ben Semih. Yorumlara giriyorum, herkes kupa kupa yazmış. Yorumlardan çıkıyorum, yine kupa kupa görüyorum. Evet, o zaman kupa videolarına başlıyoruz. Dünyada iki yüz elli yedi sezonun ilk kupa videosu. Bu videoya on iki bin beğeni gelirse yarın bir daha kupa çekeceğim. Günlük olarak böyle böyle beni dünyada ilk ona kadar sokacaksınız. Ama bugün topçu kullanıyoruz. Max level topçuyla küreselde oynayacağım. Evet, başlayalım hadi. Vay, topçunun nadir iyi olduğu pozisyonlardan bir tanesi, çok iyi. İksirimi mezar taşı kurmak için kullanıyorum böylece. Şimdi totemimizi yapalım, gelin bol şans diyelim, emojimizi yollayalım. Totem deyince bazı arkadaşlar yanlış anlıyor ama öyle bir şey yok yani. Güzel enerji getiriyor bana. Kim bilirdi, kim tahmin ederdi ki yarasayı köprüden basmak bir strateji. Ama hakikaten Clash Royale'de artık yeni bir strateji doğdu. Bazıları da bana şunu söylüyor: Supercell'le yakın olduğum için işte onları bilerek eleştirmiyorsun, hep güzelleme yapıyorsun. Arkadaşlar Supercell diyor ki küfretmediğin sürece her şeyi söyleyebilirsin Semih diyor. Yani genel olarak bütün YouTuber'lar bunu söylüyor. Mesela ben on beş level'e karşıydım ama evrimlere karşı değildim. Bunu açık açık söylüyordum size strateji getirdiği için. Evet, maça dönüyoruz. Rakibimiz Mega Şövalye kullanıyor. Mega Şövalyecilerin büyük büyüsü yoktur. O yüzden aynı taraftan yürüyelim. Şu kraliçeyi orada halledebilirsek iyi olur. Alan vurdu yavru ejder. Harikasın sen. Yarası atabilir diye şöyle geriye doğru çekiyorum. Topçumuz çalışıyor, güzel. Zaten bu saatten sonra biz Mega Şövalyeciyi mahvederiz diye düşünüyorum. Bu arada kraliçe yavaş yavaş da meta'ya girmeye başlamış. <laughs> Yani yavru ejder atmak zorundayım. Mezar taşı yetişir. Harika. Yalnız madenci üç vuruşta öldürüyor topçu. Çok iyi be. Ama şöyle bir şey var. Biz çok gerideyiz. <laughs> Bakar mısınız kule canlarına? Neyse, önce kule farkını kapatmamız lazım. Sonra maçı yenmemiz lazım. Arkadaşlar ben normalde bu arada Prenses Kulesi kullanırım. Topçu kullanmam. Onu da söyleyeyim yani. Evet, şimdi şunu söylemek istiyorum. Eğer bu maçı yenersek sıralamada bayağı bir yükseleceğiz. O yüzden bu maç kritik. Hadi odaklanıyoruz. Bizim vaktimiz geldi. İki kat iksir şu an geldi. Şimdi benle aynı tarafa oynamak istemiyor belli ki, tersten hayalet bıraktığına göre. Biz de ondan faydalanalım, şöyle bir ana kulemizi açalım.
You know who I am?
Hele topçunuz varken ana kule açmak iki kat daha önemli. Madenci hemen öldü. Kraliçeyi de öldür. Çok havalı be. Vuruşları çok havalı. Yine çift taraflı girmeye devam ediyor. Tabii ki de izin vermeyeceğim. Hızlıca özelliğimizi yetiştirebilirsek efsane olur.
You asked for it.
Çok iyi. Sola bir kraliçe atmak zorunda. İksiri kalmayacak kraliçe atarsa, o yüzden sağ tarafta mezarlık atalım. Çok iyi zamanda saldırdık, iksir yok.
Tek bir atakta adamın kulesini aldık ve neredeyse hasar yemedik. İyi oyuncu diyelim ve ikinci maçımıza geçelim. Oh be, sonunda başladı. Az önce de madenci atmıştı da ben orayı kırpmışımdır çünkü bayağıdır bekliyoruz ve bu benim işime geliyor çünkü adam balon oynuyor. Balonculara karşı zaten yine iki x'te çalışıyoruz. Mega Şövalye olduğu gibi. O nasıl balon? Dur, topçu kartımız balona karşı çok iyi olacak. Sen git silahşör sola, zaten topçu seni iki vuruşla öldürüyor. Şimdi mezarlık geldi. Bravo bravo, balon ölüyor. Ama bombası patladı, ölüm hasarı. Neyse, önemli değil. Bir de son zamanlarda evrim iskeletleri gizli bir güçlendirme falan mı getirdiler anlamadım. Fazlasıyla bakteri gibi çoğalıyorlar. Ve bayağı bir kullanım oranı arttı arkadaşlar. Evrim iskeletler şu an en iyi evrimlerden bir tanesi. Oyun yönü belirli değil. Çünkü iki tarafı da eşit vurdu. Rakibe göre oynamak istiyorum. Rakibin isteklerine göre. Bu arada bunu ileriki videolarda da söyleyeceğim ama şimdiden söylemek istiyorum. Mesela bir kupa videosunda en son iki bin kupada bıraktıysam sonraki videoyu da iki bin kupada açacağım. He, sıralama olarak kaymış olabilir sıralama ama kupanın devamı şeklinde olacak. Onu da söyleyeyim. Çünkü çok fazla kişi oynuyor ve sıralama kayıyor. İnsanlık hali yani. <laughs> Solda güzel tanklar biriktirdik. Mezarlık atmanın tam sırası. Boş verin şimdi o balonu. Ana kulemizi açalım. Ben başka bir şey istemiyorum. O balondan korkmuyorum. Solda mezarlığımız çok iyi vuruyor. Bayağı iyi vurdu. Ana kule aktivasyonuna geldi. Bundan sonra bizi tutamaz adam kolay kolay. Topçu öldür şu balonu. Oo, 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 çok fena kart toparladım. Evrilmiş şövalye artı mezarlık nasıl tutacaksın bilmiyorum. Kolay gelsin. Çok iyi yavru ejder bir canlı hayatta. Hala hayatta. Ah, geçmiş olsun. Yalnız iki maçtır defansı çok sağlam yapıyoruz. Tek atakta falan alıyoruz. Böyle oynamaya devam etmeliyiz. üç taş gelir mi? Yok, evrimli iskeletler orada olduğu sürece bence üç taş alamayız. Evet, iki maçtır çok temiziz. Üçüncü maçımıza geçelim. Sıralama çok yüksek. Karşıda Remy Rage var. Bu adamla bireysel bir anımız var. Vay, topçu mu olduğunu görüp nasıl da çeteyi basıyor köprüden, görüyor musunuz? Hani diyoruz ya topçu çöp kartlara karşı çöp diye. Madenciye çok bir şey atmama gerek yok. Şimdi Remy Rage'de ne yaşadık? Bu adam Amerikandı yanlış hatırlamıyorsam. Ben eskiden Clash Royale'in Discord serverında takılırdım. Ha, bu adam da köprüden yarasa yapıyor. Hayatımda görmediğim stratejileri sırf topçu oynuyorum diye bana yapıyorlar ya. İskelet Kral garip bir destesi var. Ama tanımaya devam edeceğim. Bu arada Remy Rage ile sürekli konuşurduk. Bu Clash Royale'in resmi Discord'unda. Hatta bazı arkadaşlar diyor sen İngilizceyi nasıl bu kadar geliştirdin? Bu arada İngilizcem çok iyi değil, sadece konuşuyorum düz. Ama hep Discord'da yabancılarla konuşa konuşa. O iksir golemi ne mesela? Ya şu an bu maçın bitmiş olması lazım.
Topçum olduğuna güvenip gidip köprüden iksir golemi atıyor. Ama iksir golemi o kadar çöp ki. Oo, bir de madenci attı. Ne yapıyorsun? İksir bedavaymış gibi davranıyor. Tamam, iyi oyuncu dedim. İddialı bir laf ettim. Şimdi mezarlık vakti. Çok fena kart toparladık. Tamam, daha çok ellemiyorum orayı. Daha çok zorlamayacağım. En iyisi küçük prens atmak çünkü yarasalara karşı pek bir şeyim yok.
Kneel, numbskulls.
Güzel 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 güzel. İskelet Kral'ın özelliğini dolduruyor sırf topçumu egale etmek için. Fark ettiniz mi? Adamın tamamen stratejisi şu. Yarasa atayım. İşte çöp kartları atayım. Topçu zorlansın. Özelliği erken bastığı için tek bir varille halledebilirim her şeyi. Bak bak nasıl devam ediyor ama. Rakip full kalabalık kart attığı halde rahatça savunabiliyorum. Çünkü destemde alan vuran bir sürü kart var. Yani şöyle söyleyeyim. Çok da bir etkilemiyor. Hani topçu tek başına değil sonuçta. Bravo evrimli şövalye. Bir saniye. Evrimli yarasaları tekliyor mu? <laughs> Oo güzel, tamam. Hani Prenses Kulesi bile bu kadar vuruşta öldüremeyebilirdi. Evrimli şövalye vuracak bu arada kulesine. Bir vurdu. İki vurmadı, tamam. Özelliğimizi basalım bari kartlarımız tanklansın. Zehrim var yani o yarasalar çok bir çalışmaz diye düşünüyorum. Şöyle güzel bir kasırga. İşte bu. Varile tahmin yapmıştık ama tutmadı. Yavru ejder orayı toparlar. Aslında bir şey değil mi? Can eksilmesi olmasa ben topçu kullanırdım. Ciddi söylüyorum. Soldan yine girmeye çalışacağım. Çünkü adamı çok rahat tutuyorum. Yani istediği kadar atak yapsın. Dur dur dur. Her yer kalabalık olmaya başladı. İyi iyi. Adam nasıl zorluyor ama görüyorsunuz mu? Güzel güzel, soldaki çeteyi toparladı. İki kulemiz de iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz cana çok yakın ve biz bin dört yüze kadar indirmişiz. Yavru ejder toparlıyor zaten orayı. Ya kıyamam, eşleşmesi çok kötü ama ya. Size bir şey diyeyim mi? üç maçtır ben antiyim. Evet. Adam da bak antisine emojisi oluyor gördüğünüz gibi. Mezarlığın eşleşmeleri bu arada her zaman iyi değildir. Ama garip bir şekilde bu videoda üç maçtır harika eşleşmeler alıyoruz. Ve bunun keyfini sürüyoruz kesinlikle. Yavru ejdere karşı hiçbir cevap yok. Minyon sürüsü bir cevap değildir. Ve gördüğünüz gibi <laughs> her yerde kartlarım var. Hiçbir şey yapamıyor. Nereye minyon sürüsü atacaksın? Şuraya mı? <laughs> Nasıl tahmindi ama önceden attım kasırgayı. Kıyamam, adam şu anda işkence görüyor yani. Hiçbir şey yapamıyor ya.
Sözde kalabalık kartlar oynuyor çetemete ama <laughs> hiçbir işe yaramıyor. Evet, artık bu acısına son vermem lazım. Çünkü seviyorum bu çocuğu. Bir arkadaşım da eskiden ve bitireyim de bari daha çok acı çekmesin. Çok iyiydi, topçu güzel çalıştı. Ve iyi oyuncu dedik. İsterseniz videoda bir maç daha yapalım. Dördüncü maçımıza geçelim. Hop, yine bir ana kule aktivasyonu. Ve yine temiz başlangıç. Bu adam video öncesinde defalarca karşıma geldi. Emojimize yollayalım. Ve video dışında bana bayağı rage attı yani. Bayağı emoji falan attı. Kudurdu. Yine yapmaz umarım. Bol şans. Hayır hayır, maçı salmak istiyor şu anda. Salmayacağım. <laughs> Bol şans. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Maçın başına birinci buzruğu attı ya. Normalde ana kuleme çekemiyorum o şekilde attığında ama topçu buzruğunu attı, öldürdüğü için. Bak ağlamak yok. Ne ağlak bir insanmış ya. Tamam, dört maçtır bana çok güzel eşleşme geliyor olabilir ama <laughs> kötü de gelebilirdi. Bana bir antiler geliyor arkadaşlar. Görmeniz lazım. Dev goblin, okçu goblinler. Hiçbir şey yapamıyorsun. Hadi oyna oyna. <laughs> Bu arada her maçı yeneceğiniz diye bir olay da yok yani. Topçuya bak, biniciyi nasıl mahvediyor. Mesela yüksek kupa videolarında fark ettiyseniz genelde ben bir maçta kaybediyorum. Yani üç maç yeniyorsak bir maç kaybediyoruz. Çünkü bazen bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kabullenip oynamak da bir önemli bir şey bence. Silahşör atacak, o yüzden yavru ejder atıyorum. Evet, silahşör atmayacak kadar zeki çıktı gerçekten. İyi oynadı orada. Zaten benim maksadım saldırmak falan değil. Ben <laughs> bir x'e kadar şundan hiç hasar almayayım istiyorum. Sonra yoluma bakacağım. Bol bol mezarlık atacağım. Görecek zaten. Hemen ortaya doğru çekelim. Zehir garanti arkadaşlar. Ben o iskeletlerden çok korkuyorum. İyi, güzel ilerliyoruz. Bu arada topçu oynarken en sevdiğim şeylerden bir tanesini size söyleyeyim mi? İstediğim kadar çekebiliyorum. Bol şans diyelim de oynasın yani, konuşmasın. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde Prenses Kulesi'nde ana kulenize çok çekerseniz ana kuleniz gidiyor ama topçuyla istediğim kadar çekiyorum ve o yüzden çok rahatım. Birinci gelecek diye hemen küçük prens artı özellik. Bakar mısınız? bin üç yüz hasar gerideyiz. Artık iki x geldi. Toparlamanın vakti geldi. Hazır mısınız? Şuna bakar mısın? Topçu oynadığım için comeback atmak zorundayım. Her zaman gerideyim. İlk mezarlık, ilk siftah. Hayırlı olsun. Birazdan atacağım şimdi. Şu silahşörden kurtulduktan sonra şöyle bir varil. Ne olursun vur mezarlık. Güzel güzel vurduk. Ben ilk atışımda bu kadar çok vurmayı beklemiyordum. Ama top fena durduruyor mezarlığı. Evet, istediğimiz kadar çekebiliyorduk. O yüzden yine ana kule çektim. O nasıl bir alevdi? Yani sırf kuleme vurmak için alev atıyor. Yeni bir mezarlığı hak ettin. Al bakayım sana.
Oo, çok rahatım. Mezarlık at, zehir at. Mezarlık at, zehir at. Oo, kuleye vuruyor mezarlık. Çok iyi. Comeback atamadık. Hala gerideyiz ama çevirebiliriz hala.
What up? Future King over here.
Topçu vur topçu. Bravo topçu. Köprüde kesecek mi diye bekliyorum. Kesmediğine göre atabiliriz. Güzel güzel. Hala çeviremedik, şaka gibi. Adam hala önde. Bir tane daha atsak mezarlık sanki çevirdik. Ama adam da kilitlendi. Benle aynı taraftan oynuyor. Niye bol şans diyorsun ya? Hemen bunlar kaybedince kaldıramıyorlar. Bol şans diyorlar. Önden attığı için Varille orada birebir atacak silahşör. Çok iyi. Kart toparlamaya devam ediyorum. Comeback'imizi zaten attık. Çok iyi. Kartlarımız toplandı aynı tarafa oynadığımız için. Mezarlık kartı zehir. Şu anda Prenses Kulesi olsaydı kulemde ana kulem gitmişti ama topçu sağ olsun. Nasıl bol şans diyor, bak bak bak. O kadar daraldı ki tersten birinci atmak zorunda kaldı. <laughs> Adam çok sinirlendi. İşte küreselde çok iyi ilerledik bu arada. Dünyada kaçıncı olduğumuzu merakla bekliyorum şu anda. iki yüz elliden başladık. Kim bilir nerelere geldik şu anda. Evrim İskelet sakın vurmasın, tamam. Zaten onu tek kurtarabilecek kart Evrim İskelet. Evet, çok toksik bir oyun sergiledik bugün iki nokta altıya karşı. Diğer destelere karşı da iki x'e saldırdık falan. Bence gayet güzel bir oynayıştı. Bak hala bol şans diyor. Sen istedin. Kusura bakma. Kusura bakma, sen istiyorsun bunu. Evet, gelin maç geçmişimize bakalım beraber. Evet, Mega Şövalye'yi tek bir atakta pert etmiştik. Baloncuğa karşı mükemmel defans yapmıştık. Remy Rage hiçbir şey yapamamıştı. Eli kolu bağlanmıştı. iki nokta altıcı pert oldu zaten. Evet, iki yüz yedinci başladığımız videoda kaçıncıyız? doksan dört. yüz elli sıra yükselmişiz bu videoda. Evet, kupanın devamı için lütfen beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Başka videoda saat on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.